T V Bolu nokta com.
Nerede? Kumbara var. Para bitsin diye Sayın Valim. Bir de yapboz çantamızdan da verelim.
Amacımız farkındalık oluşturmak. Evet, trafik güvenliği haftasında yaşıyoruz, başlattık.
Evet.
Ancak esas kırmızı çizgimiz yayalar. Yayalarda da çok ciddi şekilde kayıplar var.
Aynen, aynen. Tabii, tabii.
O bakımdan e, sizlere kazası belası bir hayat diliyoruz.
Ben de, ben de devlet memuruyum Sayın Valim. Amin. Allah razı olsun.
Hakan Bey hoş geldiniz. E, ablamızdan şey, bizim aralarımız hepsi sizin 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 emrinizdeyiz bugün. Şöyle her zaman emrinizdeyiz de bugün de özellikle arabada çok sigara içiyorsun belli. Biliyorsun arabada sigara içmek yasak. Kemeri takmışsın. Aferin, çok güzel. Peki mangala mı bebek mi? Bebek, tamam. <laughs> Mangala senin, bebek senin.
Peki koruyucu mu giysileriniz içinizde?
Tabii hepsi koruyucu. Bunlar birinci derece ihlal sebebi olduğu için üstümüzden kesinlikle çıkarmamız yasak.
Eğitime katılmış mıydınız?
Ve yaya geçidini kullanıyoruz. Dördüncü adımımız ve en önemlisi beşinci ve son adımımız yola odaklanıyoruz. Yolda yürürken cep telefonu ile konuşmuyoruz.
Önce trafik kazalarını azaltmak ve nihayetinde sıfırlamak için, tamamen durdurmak için devletimizin almış olduğu tedbirler var. Cumhurbaşkanımız tarafından yayınlanmış olan iki bin yirmi bir yılında yayınlanmış olan bir genelgeyle beraber trafik güvenliği stratejisi e, belirlendi, eylem planı belirlendi. Bu eylem planları çerçevesinde aslında sizler de biliyorsunuz yıl içerisinde değişik şekillerde ortaya çıkıyor, görüyorsunuz, uyguluyoruz. Böyle geçiyor, trafik bu taraftan akıyor, bir de bu kulağı da kapatmış. Çok hakikaten yanlış hareketler yapıyoruz. Ee, siz bizim can simidimizsiniz. Aynı zamanda vatandaşımızın, yolcularımızın yoldaki en önemli sigortasısınız. O bakımdan sizin bilinçli olmanız, sizin konuyla ilgili gayretiniz, azminiz, kararlılığınız, uyanıklığınız bizim için çok önemli. Devlet için çok önemli, vatandaşlarımız için çok önemli. Öncelikle sizlere fedakarlıklarınız dolayısıyla teşekkür ediyoruz.
T V Bolu nokta com.